Evet arkadaşlar, Boralo'dan bana bir mesaj geldi. Ya da Boralo adında lanetli bir Minecraft karakteriydi. Bu karakterin resmi mailde gözükmüyor ve bana gizemli bilgiler vermeye çalışıyordu. Bana Hamachi üzerinden bir ağ atmıştı. Bu ağa girmemi, gizli bilgileri almamı söyledi. Ama ne tür bir gizli bilgi, bunun hakkında da hiçbir şey vermedi bize. Bugün dostlarım sizlerle bu sunucuya girip neler dönüyor onları öğreneceğiz. Like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Merhaba dostlarım, şu anda görmüş olduğunuz gibi sunucuya girdik. Hamachi'den bağlantıyı kurdum. Burası arkadaşlar Boralo'nun gizeminin, yani sırrının saklı olduğu Minecraft sunucusu. Buradaki gizemleri bulacağız ve görmüş olduğunuz gibi çanklar falan da yüklenmemiş. Öncelikle odun kasarak başlayacağım tabi ama eğer benim görmediğim gizemleri görürseniz arkadaşlar, gizli şeyler görürseniz bunu da muhakkak videoda yorumlarda belirtin. Çünkü benim gözümden kaçabilir. Ee, şu an e, birazcık tırsıyorum ama Minecraft'ta şey gündüz şu an ve hava durmuş gibi görmüş olduğunuz gibi. Bulut Ee, bir tıkçık şomazcıyız. Aa, orada bir tane yapı gördüm sanki ama şimşek de çakıyor. Evet, şu an değişik şeyler olmaya başladı. Şurada bir lan yağmur da başladı. Oğlum ne oluyor lan, ne oluyor? Şuradaki build'e gitmem gerekiyor ama ondan önce bir odun falan kasacağım. Ve baktım her yerde de şimşek artıyor. Bunların hepsini not alın arkadaşlar. Bunların hepsini, bu bilgilerin hepsini kullanacağız. Ee, o iki tane var lan burada. İnek var. İnekler, hayvanlar falan donmuş şu an görmüş olduğunuz gibi. Hareket etmiyorlar. Ee, o zaman odun kazıyalım bir gidip. Şuradaki ağacı kazıyıp önce kendime taş kazma ve e, taş nereden çıktı? Ta- tahta kazma ve tahta balta yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bunları hızlı bir şekilde craftlamam lazım arkadaşlar. Şöyle tahtaları koyalım. Tahta balta, bir de tahta kazma alayım. Şu an kötü bir şey hissediyorum. Birileri beni izliyormuş gibi. Galiba ambiyansdan dolayı olabilir, bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Taş, tahta kazmayı da yapalım. Tam şimdi gidelim, şunu da kazıyalım. Belki lazım olur bize. Lan suya yıldırım düştü oğlum. Şuradan hızlıca gitmemiz lazım. O nasıl yapılar lan oralar? Kanyon falan var burada. Aa, kan ve lav falan var. Eee... Sıradan bir Minecraft esans gibi arkadaşlar. Oha, havada duruyor lan bunlar. Bunların imkanı yok. Bakın bunların hepsini not alın arkadaşlar. Bunların hepsi gizemli şeyler. Lav falan var, değişik şeyler var. Obsidian katman kayası falan var lan buradan. Aynı Herobrine gizemine benziyor. Herobrine'de de böyle şeyler vardı alfa sürümünde bildiğiniz gibi. Bunların içi kırılıyor mu? Bunları ileride belki elmas falan yaparsam bu obsidianların hepsini kazıyabilirim. Ee, ne gizem varsa gerçi bilmiyorum. Gizeme bağlı arkadaşlar. Şimdi gizem falan yoktur. Bizi kandırmışlardır. Oha lan, değişik bir şeyler yazmışlar. Kırım... Evet, bu arada bunu kıralım arkadaşlar. Ne oldu? O, bunu kırdım diye bir şeyler oldu. Geri koyalım yerine. Evet, bir şeyler bize sinirlendi. Bunu fark ettik. Burası burada jungle template'ine benziyor, tapınağına. Bu tapınakta bir şeyler yapmamız lazım galiba. Kesin gizem burada. Kanları takip edelim mecburen. Üst katında falan bir şey var mı? Bir şey yok gibi. Ee, bunun içine yıldırım nasıl çarpıyor oğlum? Neyse dur gidelim şuradan. Aa lan, bu anahtarlar oynanmış. Arkadaşlar normalde bunların hepsi üst tarafta gözüküyor. Yani bunun böyle gözüküyorlar şu an görmüş olduğunuz gibi. Ama şu anda iki tanesi altta. Demek ki birisi önceden buraya girmiş. Çalışma masasından kendime bir kapı yapacağım arkadaşlar komba için. Ee, olur da birisi falan gelirse beni kapıya kıstırırsa suyun içine, bu kapıdan kurtarabilirim. Nedense içim...
Evet, sunucuda lag var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Neyse, olur öyle böyle şeyler. Önceden buraya birisi gelmiş ve bu tuzakları yemiş. Oh, kitap var! Kitap var ve elmas kazma var içinde oğlum. Şunun içini açmamız lazım. Oğlum elmas kazma ne alaka lan? Ne yazıyor kitapta, ne diyor? Boralo'nun gizli bilgisi için buraya geldin falan ve elmas kazmayla her yeri kazı ve çok değişik bir yazı var. Bu kırmızı anlamadım lan, bunlar ne lan böyle? Tamam dedim, dur lan, imzalasak ne olacak ki bunu? Bir sürü sayfa, diğer sayfalar boş görmüş olduğunuz gibi. Tamam. İmzalayalım, ben kendi imzamı koyacağım. Ee, başka yapacak bir şey... Lan oğlum buralara ne olmuş? Oğlum ne o... Ne? Lan oğlum bunlar ne? Bunları kim koydu? Bir saniye, şu an sunucuda benden başka kimse yok. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada görmüş gibi oldum lan sanki. Neyse dur. Ee, kitabı yerine koyacağım geri, sıkıntı çıkmasın diye. Elmas kazmayla galiba her yeri kazmamız gerekiyor. Ee, şunları kazıyalım arkadaşlar. Şunun arkasında sandık vardı, bunu biliyorsunuz zaten. Minecraft'ta oynuyorsanız. Ben bu sandığın içinde bir şey olabileceğini düşünüyorum. Basit bir hata olarak yani. Hata değil de basit bir taktik olarak. Büyük ihtimalle bunun içine saklanmış. Şunun içini kazıyalım. Şartelleri falan. Evet, sandık var. Bu sandığın içinde. Bu sandık zaten vardı. Büyük ihtimalle bunun içindedir. Evet, tabii ki de bulduk. Ee, bu altınlar falan işimize yarar belki arkadaşlar. Bunları alalım. Evet, galiba lag oldu yine. Tam şu kitabın içine okuyalım. Kitapta ne diyor? Madeni bul. Ya of oğlum ne alaka oğlum, maden ne alaka? Beni niye uğraştırıyorsun ki sen şimdi maden falan? Neyse bizim buradan şu an çıkmamız gerekiyor. Ben nereden çıkış yolunu bulacaktım ya? Dur şuraya blok koyup arkadaşlar çıkalım. Bir daha az bizim yolumuzu zaten kırmışlar bu arada. Şöyle kapatalım da kimse çıkmasın buradan. Ee, kendimizi güvene alalım arkadaşlar. Bir T N T sesi geldi lan sanki. Oo, tamam neyse. Madeni bulacağız. Burada bir maden var ama e, bu bunun dibinde. Ben bunun olabileceğini, burada ne diyor? Don't look back diyor. Evet, arkana falan bakma diye bize korku vermeye çalışıyor ama biz bunları yapmayacağız. Bu ar- bu arada bu harita ben geldiğimde böyle hazırdı. Neyse, kızıltaşları da aldık yanımıza, kanları yani bilmiyorum kan niyetinde kullanılmış da olabilir. Ya buraya girsem mi girmesem mi kararsızım. Ee, ama gireceğim ya. Ya başka yapacak bir şeyimiz yok. Bir tane obsidyen kazmaya deneyeyim. Bu obsidiyeni alıp belki kullanabiliriz bu obsidiyeni. Evet, şu an buraya giriyoruz. Ee, kötü hissediyorum girerken. Kapılar falan var. Şuradan bir tane blok alalım arkadaşlar. Ben kötü hissediyorum. Birkaç tane blok alacağım. Tamam, üç tane, iki tane yeter galiba bize. Neyse. Ee, burada kapılar var. Bu kapılar Herobrine kapılarına benziyor. Bir de kız... Lan. Oraya girmeyeceğim. Oraya kimse beni sokamaz. Burada bir tane kapı var arkadaşlar. Bildiğimiz şey kapıları lan bunlar. Herobrine'in kapılarına benziyor. Bir tane o laneti biliyorsunuz büyük ihtimalle. Oradan basınç plakasını aldım kimse şey yapmasın diye. Tamam, buraya girelim. O bir sürü yol var burada lan. Hangi yola gideceğiz? Aa, bu yol kapalıymış. Oğlum kapı çalınmış. Bir saniye dur. Tamam, burası çalınmış. Ben burayı kilitlerim. Ee, kimse girmesin buraya da. Oğlum bunu niye çaldınız lan burayı? Ya sunucuda lag var desem sunucuda tek başıma oynuyorum arkadaşlar. Ping değerim falan normal. Lagım olmadığını düşünüyorum. Ee, sunucuda lag yok arkadaşlar. Sunucu lanetli gerçekten. Şu ateşe söndürelim. Buraya girmemi istemiyor galiba bir şeyler. Tek bir yolumuz kaldı. Ee, soldan gideceğiz. Yani evet, benim solum oluyor. Şu an sağım oluyor ama. Şu demirleri de kazalım arkadaşlar. Buradaki tüm madenleri alalım buradan. Bu, bu adama bir şey bırakmayalım. Kim varsa. O Bu normal değil galiba. Korkmaya başladım birazcık. Tuzak anahtarı bakın sunucu tek başımayım. Kimse yok sunucu. Kimse yok. Tek yolumuz buraya girmek. Ee, şu toprakları falan kazıyım da kendime blok lazım bana ya. Ben de ben bunu yanlışlıkla mı koydum lan? Yo, elimde resmen bloğu da yok. Gitti. Arkadaşlar sunucuda lag var, lag. Bence lagdan oluyor bunlar. Yani sunucuda tek başımayım, kimse yok ki oğlum. Şu şu şeyi de kazmam lazım. Dur şunu da alalım. Ama e, evet buradan aşağı yol var ama bizim bunları kazıyıp arkadaşlar kendimizi güçlendirmemiz lazım. Ben demir farmı yapacağım. De altıma sıçtım oğlum, altıma sıçtım. O neydi? Şu dur, çalışma masamız oğlum, elim titriyor, yapamıyorum, elim titriyor. Heh. Çalışma masasında şuradan hemen ben bir kendime fırın yapayım. Ee, lan taşımız yok, bir şeyimiz yok ki. Siz gördünüz mü benim gördüğümü? Benim gördüğümü gördünüz mü? Oğlum şunları kazı. Dur, kalkan yapmamız gerekiyor kendimize. Ee, tabii kalkan bir, kalkan inşallah yap. Evet, kalkan yaptır, yaptıramıyorlar bizi. Her yere taş. Bu kadar kısa sürede bunun imkanı yok. Bu kadar yani konuşamıyorum arkadaşlar. Siz bir şeyler deyin, bakın lütfen yorumlarda bunları açıklayın. Benim galiba e, bu, buna yapmamın izin olmayacak. Ben buradaki demirleri kazıyıp son kez alıp e, aşağı ineceğim. Aşağıda yapacağım arkadaşlar bunu. Aşağı inmemiz gerekiyor. Bu zorunlu hale geldi. Zaten buradan sonra da geri dönemeyiz. Bu benim için çok zor ve erkekliğime sığmaz arkadaşlar. Biz erken de biz. Şuradaki taşları, ateşleri falan söndürelim. Ee, evet. Kızıl taşlar var. Ateş, ateşler var. Konuşamıyorum korkudan. Ama hala bir tereddütteyim. Kapımız falan var. Sağlam arkadaşlar. Şurayı kilitleyeyim ya. Evet, ben şurayı kilitleyeyim. on üç tane taşımı fırın yapmayacağım. Bunu yapacağım. Zaten fırın yapmaya izin ver vermiyorlar. Ee, şuradan hemen koyalım bunları. Tamam. Kitle kitle kitle, tamam. Şimdi girebiliriz. Ya şu an beni istediğiniz kadar korkutun ama ben korkmayacağım. Ben hiçbir şekilde korkmayacağım. Hiçbir şey göremedim. Anlamıyorum ki benden gizli görünmez birisi mi yapıyor ya? Şuradan girelim arkadaşlar. Ee, evet. Oo, gözümün önünde ateş yaktılar. Gözümün önünde ateş yaktılar. Girmemiz lazım böyle çok hızlı bir şekilde. Ee, lan bu arada bu önceki merdivenin bloşene benziyor lan yapısına. Sadece kapılar direkt kopyalanmış sanki. Ee, bilmiyorum, şu an değişik hisler içindeyim arkadaşlar. Bunu, bunu düşünmemiz lazımdı. Buraya geliyorsak burada kesin bir sandık olmalı ve bu sandığın içinde kesin bize bir bilgi verecek. Bu bilgiyi bulmamız sağlanacak. Ya bu belli artık arkadaşlar. Bu Boralo'nun gizemi, Boralo'nun sırrı ne olabilir bizi bu kadar uğraştırıyor. Da e, benim oğlum bunu e, oha! Oğlum kır şunları, kır. Sandık gitmesin. Arkadaşlar galiba burada kaldık. Bu Biz bu sandığı aç, evet bu sandığı açmak zorundayız. Bizi dışarı çıkartmıyorlar. Kim lan bu kim? Oğlum bu kim? Tamam sandığı açacağım. İçinde kitap var, tamam. Buraya kadar normal ama bu kitabın içinde ne olduğunu çok merak ediyorum. Açmaya korkuyorum. Ee, kendimi kapaya... Ben kendimi kıstırsam mı lan acaba? Kır bunları. Gerçekten bunların işe yarayacağını düşünmüyorum. Çünkü bir şey olursa kaçamayabiliriz. Açalım şu kitabı, artık okuyalım. Bu kitabı artık okuyalım. İki tane kitabımız oldu. Öncekinden madeni bulu yazıyordu arkadaşlar ama ve diğer sayfaları da boştu ayrıca. Şimdi bu üçüncü kitabımızı bulduk. Ve bu üçüncü... Bu ne oğlum, bu ne? Burada ne yazıyor? Oğlum bunlar ne? Değişik şeyler var, durun. Ben bunu öncelikle kopyalayıp arkadaşlar yandan bir not defterine kopyalayalım. Hatta deftere yazayım. Ee, bu arada. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bunlar ne? Çok değişik şeyler yazıyor. Ne diyor burada? Et H Z B diyor arkadaşlar, bir şeyler diyor. TikTok zaman akıyor falan bir şeyler yazıyor. Ee, dur dur. Ne, ne yapacağım bilmiyorum korkudan. Bunların hepsini not almam gerekiyor. Şu sayıların fotoğrafını almışım. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Tamam şimdi. Ya şaka. Lan! beş yüz yirmi iki otuz iki altı yüz altmış iki otuz beş yirmi beş. Lan ne oluyor? Nasıl hızlı kayıyor? altı yüz on üç üç yüz. Bismillahirrahmanirrahim. Her yerde bir şeyler blok. O, başta da blok koyamadım. Lan ne oluyor? beş yüz altmış beş. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim. Arkadaşlar bunları görüyor musunuz? Bunların hepsini not hissediyorum şu an. Ee, bunların hepsini bakın, başta TikTok'tu, TikTok'tu böyle şeyler yazıyordu. Önce şunların S S'lerini alalım arkadaşlar. Bakın bunlar hepsi sonradan kırıldı diye bunların hepsinin S S'ini alıyorum ben. Siz de bunları yoruma yazabilirsiniz. Bu kodlar bizim işimize yarayacak ama ne işimize yarayacak bilmiyorum. Bunu araştırmamız lazım. Ee, bir de maden sesi geldi şu an arkadan. Tamam, şu an sakin olmam gerekiyor. Sakinim. Sa lan, lan ne oluyor? Ne oluyor oğlum, o neydi? Ateş mi yak? Yo, ateş de yakmadılar. A- oğlum aşağı su mu olmuş? Kazı şurayı. Kazı, kazı, başlarım böyle işe. Böyle işe başlarım. beş yüz yirmi iki beş yüz yirmi beş. Kır şunu. Zaten S S aldık bunları. Arkadaşlar bakın. Bunların hepsinin S S'ini alın. Yoruma yazın. Kaydedin. Hatta Discord sunucuma katılın ve Discord sunucudan bana yollayın arkadaşlar. Discord sunucumun linki de açıklamada var. Şu an bu videoyu bitireceğim. Tam da burada çıkış yapacağım. Dünyada bir şey değişmesin diye. Elimden çünkü şu an hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Gözlerim falan kırmızı olmuş. Lan bunlar ne? Bismillahirrahmanirrahim. Neyse. Şu an e, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Buraları bile kazım. Şu sandığı da alayım ben yanıma. Lan, lan. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ah. Az önce bağlantı kes. Bağlantı kes, çık. Kanlı Boralo efsanesinin bir önceki bölümünde başımıza çok kötü olaylar geldi. İzlemediyseniz öncelikle ünlemden o videoyu izleyebilirsiniz. O videoda bildiğiniz üzere çok gizli bir mail aldık. Ve bu maildeki Hamachi'deki I P ile sunucuya girdik. Sunucu çok oyuncu olmasına rağmen tek başımaydım. Ve saatlerce sizle beraber oyun oynadık. Ara ara paranormal olaylar da oldu. Ve videonun sonunda değişik binary kodları elde ettik. Bu kodları arkadaşlarım ile iyice araştırıp çok gizemli şeyler bulduk. Bu kodlarda da bize çok gizemli bir koordinat bulduk. Bu koordinat galiba bir köye gidiyordu. Bu köye gittikten sonra da bize vermiş olduğu alfa sürümünde oynayacaktık ve bize mailden de dosyayı yollayacak.
Sonraki bölümde de verilen alfa sürümünde oyuna devam edeceğiz. Like atıp bana destek olabilirsiniz. Bu arada izleyenlerin yüzde seksenden fazlası kanala abone değil. Abone olarak yüz bin abone olmama yardımcı olabilirsin. Evet arkadaşlarım, şu anda görmüş olduğunuz gibi o koordinatlara geldik. Bunu bulmak çok zor oldu. Birkaç tane de arkadaşımdan yardım aldım bahsettiğim gibi önceden. Oradan öncelikle bu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Şu önce yumurtayı demin yolda buldum arkadaşlar, başlamadan önce tamam. Ee, yarasalar falan var. Ve şu an görmüş olduğunuz gibi yine tek kişinin bazı arkadaşlarımız demiş ki abi sunucuda senden başkaları var, taba tıkla bakalım demiş. Ya, tabada gösterdim sonra arkadaşlar bana şey yapmayın. Değişik yarasaların olması anormal çünkü dur lan şunları vuralım. Onu, onu. Oğlum ne oldu? Dur bir saniye. Tamam, yine akşam oldu. Bu oyunun mantığı büyük ihtimalle böyle işte. F üçten bakalım saat falan gözüküyor mu? Gözükmüyor ama e, oğlum niye bu kadar şey spamlandı? Dur. Arkadaşlar bizim yapmamız gereken bu köyde bir tane gizem varmış. Monitörüm de gitti. Allahu Ekber. Tabii siz bunu şu an göremiyorsunuz ama monitörüm gitti az önce, korktum. E, bu köyde bir şeyler varmış. Ben şu buğdayları alayım. Bunlar bana lazım olabilir. Bu köydeki gizemi bulacağız. Umarım Boralo'nun sırrını bulabiliriz. Ve tekrardan bahsettiğim gibi arkadaşlar, eğer bir şey olursa bu videoda şu kaktüsleri de alalım. Şu samanları falan da alalım. Görmediğim şeyleri arkadaşlar muhakkak yorumlarda söyleyin. Geçenki videoda bir sürü şey gözükmüş. Ve zaten bu videoyu izlemeden önce diğer videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Bir de envanterlerim bana gitmiş. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. İtem arayacağız mecburen. Kitap kürsüsü pek bir işime yaramaz. Ben bir odun kazayım. Öyle köylü, köyü araştıracağım. Çünkü baltam falan yok. Kalkan yapmamız lazım. Geçenki bölümde kimseyle savaşamadık. Ee, tahta kılıç yapacağım bu sefer. Tahta kılıç zorunlu. Şu çalışma masasında hemen şöyle. Bir tane kılıç işimizi görür. Bir de ayrıca oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan? Dur altıma sıçtım. Ses sondaydı. Allah cezanı vermesin. Kaç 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 kaç. Oyun zorluğu galiba peaceful'da. Ne oluyor lan? Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Ağzına tüküreyim. Bir tane eve girmem lazım. Hemen. Lan şurada kırmızı bir... Lan oha yarısı yandı. Şurada bir kırmızı bir ev var. Dur bismillahirrahmanirrahim. Gir şuraya saklan. Ee, lan. Ee, aa sandık var. Sandık var. Oğlum bir saniye, bunların altında bir şey var mı? Tamam, bunların altında bir şey yok arkadaşlar. Ananı satayım. Lan ne oluyor? Ne oluyor? No. Evet az kaldı, şu an geldik. Eşyalarım inşallah gitmemiştir arkadaşlar. Aa, eşyalar gitmiş. Oğlum o kadar tahta falan yaptım. Bunun içine var. Tamam tamam oğlum, olay belli. Kitabı koymuş buraya da şunları. Oğlum gidin lan şuradan. Şu kitabı alıp dışarıda okumam gerekiyor. Aldım kitabı. Tamam aldım kitabı. Şu hatta yarısı. Ananı Ananı altıma sıçtım. Altıma sıçtım oğlum. Allah belamı versin, altıma sıçtım. <laughs> Ananı satayım. Ne oldu oğlum öyle? Bunu. Kıramıyorum, bloğum. Aa dur şunu da çıkalım arkadaşlar. Bekleyin. Yapabilirim. Güveniyorum kendime. Ee, yatağı da alalım. Yatağı da şöyle alacağız arkadaşlar. Yeter mi bilmiyorum ya. İnşallah çıkacağız bugün. Aa! Aa dur lan, kazıdığım eşyalar kopuyor. Şurayı kazıyalım. Aa! Lan burayı kazı.
Yemin ederim çıktım. Oh be şükür. Arkadaşlar portala gideceğim. Ee, tamam gideceğim. Tamam gideceğim. Tamam tamam. Por, e, bu arada... Hayır tamam. Oğlum suya gir. Canım az arkadaşlar şu an. Ekipmanlarım olsa iyi olurdu. Ee, şu an e, tamam direkt gidiyorum. Tamam korkma. Tamam mesela sakin ol. Sakin olmalıyız arkadaşlar. Yatak var. Aa şu spawn çekelim. Tamam spawnımızı çektik. Şurada ne var? Aa göğüslük falan var. Tamam bunları alalım. Bunları alalım. Bunları alalım. Bunları alalım. Bunları alalım. Şimdi arkadaşlar bunları giyersem ee, bunları giyersem olacak. Tamam iyi oldu. Lan portal kırıldı. Ha, ateş topum var. Tamam yakarım portalı. Tamam okey sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Korkmayacağım. Beni kimse korkutamaz. Ben ki beni kim... Burada ne yazıyor? Gezgin demek ki şifreyi çözdün. Oğlum bu zaten deminki kitap lan. Ha dur kitap. Ne oluyor oğlum? Ha tamam pardon arkadaşlar kitabı yeni almışım. Tamam okey. Sıkıntı yok. Şu an korkudan ne dediğimi bilmiyorum. Aslında her şey küçükken başladı. Boralo dışlanmak istememişti. Lan Boralo dışlanıyor muymuş küçükken? Tek isteği insanlar tarafından kabul edilmekti. Ama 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 bir sıkıntı vardı. Nether'ın içlerinde. Galiba Nether'a girmemiz gerekiyor. Devamı da mı var? Devamı yok. Tamam. Olayı anladık. Nether'ın içinde bazı olaylar var. Oğlum bu demin kopmadım lan bu portal. Neyse tamam sıkıntı yok. Bunları alalım. Ee, zırhımız falan var. Bakalım artık arkadaşlar. Allah yardım etsin bize. Umarım sıkıntı olmaz. Ta o Nether'da şimşek çarptı lan. Ağzını tamam dur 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 sakin olun sakin olun. Aa yolumu takip etmeliyim. Tamam. Tamam oğlum yolu takip etmeliyiz. Tamam. Aa burada bunlar farklı. Okey yolu takip ediyorum şu an. Bu neden böyle bir şey? Oyunun kodlarından mı böyle bir şey var bilmiyorum arkadaşlar. Mod olabilir. Bilgim yok. Hiçbir bilgim yok. Tam buradan takip edeceğiz. Şimşek nereden atıyor ki lan? Canımızın yenilenmesi lazım arkadaşlar. Şu an gidemeyiz. Canımızın yenilenmesi lazım. Bu kitaplara baktık tamam. Ağaç koyabiliyoruz mu lan nedir? Tam koyamıyormuşuz. Ağaç koyabiliyoruz sandım. Canımız yenilenmiyor. Bir de öyle bir sıkıntı var lan. Lan ne oluyor nedir daha? Acıktım. Am Oha acıktım. Allah belamı. Doydum. Bazı... O ne lan? Oğlum o ne? O ne lan? Oha! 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 Oğlum orada bir şey var. Nasıl aşağı ineceğim? Ee, tamam şuradan ineceğim galiba. Gördünüz mü arkadaşlar? Canım çok az. Canım üç kalp ama niye canım yenilenmiyor? Durun bakalım. Ekmek yiyeyim. Tamam ekmek yedim. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar çok değişik şeyler oluyor şu anda. Bu Minecraft tarihine yazımı. Bu Boralo'nun ne sırrı var lan? Lan Boralo senin ne sırrın var Boralo? Öğreneceğiz şimdi. Ee, burası niye altında? Ben bu altınları çalarım. Oo. Orada biri mi var lan? Orada birisi var sanırım. Ona birazdan bakmam gerekiyor galiba. Bunu okuyacağım. Bu kitabı aldım. Ee, kitap aldığımda bir şeyler olur mu bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok. Her yerde şimşek atıyor. Tamam. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Or Oğlum sakın burada ne efsanesi orada saklanıyor olmasın. Sakın.
Küçükken aniden sinirlendi ve bu şu an Boralo hakkında mı konuşuyoruz? Hayır hayır öyle bir şey yapmadı. Arkadaş edinmek için bazı anlaşmalar gerekiyor. Boralo galiba anlaşma yapmak için arkadaşlar bir şey yapmış yani bilmiyorum. Bunu sessiz şekilde düşündü ve gece ikide bir mail geldi. Boralo'ya bir mail gelmiş. Mailde anlaşma karşılığında arkadaşının hatta birçok kitlesi olacağı söylenmişti. Direkt kabul etti. Eğlenceli gözüküyordu. Peki anlaşma neydi? Aa işte olay bu. Boralo anlaşma yapmış ve Turkish Legend. Lan bu kim lan? Böyle birisi yazmış galiba. Çünkü buraya imzasını bırakmış arkadaşlar. Anlaşma neydi? Arkadaşlar sizce neyin karşılığında bir anlaşma yaptı? Bunun hakkında düşüncelerinizi bekliyorum. Ee, yarasalar. Oğlum Nether'da yarasa var mı lan? Oğlum orada birisi mi var? Orada birisi var galiba. Lan yarasa ters konmuş. Ağzına tüküreyim. Kumlarda gidemiyorum arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir şey atmak istiyorum oraya. Atılmıyor. Oraya nasıl gidebiliriz? Arkadaşlar durun şimdi. Tamam bunları alıp karşıya yol yapacağız. Mecburuz. Şunları alalım. Ee, tamam oğlum gitti sandım birden. Bir dört tane şeyimiz var. Oğlum aşağısı çok büyük uçurum. Aşağısı çok büyük uçurum. Şöyle gidebiliriz. Tamam. Tamam şu an rahatız arkadaşlar. Oraya çıkıyorum. Hazır mısınız? Ne olabilir buranın içinde? Lan! Lan o neydi? Lan! Oğlum kanlı boralo. Nedir birden sakinleşti. Gitti lan gitti, nasıl gidebilir? Lan! Oğlum bu ne? Lan! Lan arkada gözüktü. Frizma. Arkadaşlar Frizma bu. Frizma. Lan Frizma ne iş yapıyor burada? Lan cevap da vermiyor. Lan kafasını oynatıyor. Arkadaşlar kurtarmam gerekiyor. Ha. Hayır tamam tamam sakin olun. Havada yarasa yandı gördünüz. Lan Frizma abiyi kurtarmamız gerekiyor arkadaşlar. <gasps> Öldü. Arkadaşlar Boralo Frizma'yı öldürdü. Lan. Eşyalarını alayım arkadaşlar. Durun, bu eşyalar Frizma'da ne geziyor lan? Arkadaşlar Frizma bizim için kendini feda etti. Demir kız kas şeyimiz falan oldu. Tamam daha güçlü olduk. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Peki tamam sakinim sakinim şu an. Bu Boralo'nun anlaşması ne lan? Lan Boralo. Lan bu Boralo'nun anlaşması ne oğlum? Arkadaşlar düşüncelerinizi bekliyorum. Bakın şu anda dünyaya dönmem gerekiyor galiba. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her an bağlantım kesilebilir şu an sunucuda. Gitgide sona geliyorum. Evet. Evet galiba yapacak bir... Lan! Hayır. Hayır.